Merhaba, inceleme.co'ya hoş geldiniz. Bu videomuzda Lenovo'nun şık tasarımıyla dikkat çeken hem tablet hem de dizüstü bilgisayar olarak kullanabileceğiniz kalem desteği bulunan modeli Lenovo Yoga C740'ı inceliyoruz ve hep birlikte detaylarına yakından bakıyoruz. Lenovo Yoga C740'ın en öne çıkan özelliği aslında şık tasarımı, ince ekran çerçeveleriyle birlikte sunduğu güçlü teknik özellikler. 360 derece dönebilen ekranıyla her formda kullanabileceğiniz Lenovo Yoga C740, şık tasarımıyla da her ortama yakışacak bir dizüstü bilgisayar. Yoga C740'ın 14 inçlik Full HD çözünürlüklü bir IPS LCD ekranı bulunuyor. Bu ekran özellikle güneş ışığı altında da gayet net bir şekilde görünebiliyor. Yani açık havada çalışmayı seviyorsanız Yoga C740'ın ekranı size her ortamda mutlu edecektir. Bununla birlikte bilgisayarın görüntü kalitesi de gayet başarılı. Hem çalışırken size zevk veriyor hem de dizi film izlediğiniz zamanlarda hoş bir görüntü sunuyor. Lenovo Yoga C740'ı en öne çıkaran özelliği ise kalem desteği. Bilgisayar kalemle gayet uyumlu bir şekilde çalışıyor. Öyle ki kutudan çıkan kalemi ekrana yaklaştırdığınız zaman kalemin bilgisayarda takip edildiğini görmeye başlıyorsunuz. Bu yazılımsal uyumlulukla birlikte kalemi ekrana dokunmadan alanı tarama, belli kısımları kesme gibi işlemleri de yapabiliyorsunuz. Ayrıca kalem gayet hassas bir şekilde çalışıyor. Böylelikle Yoga C740'ı dilerseniz bir beyaz tahta olarak kullanın. Dilerseniz de profesyonel çizimlerinizi yapın. Her konuda yaratıcılığınızı konuşturmanıza olanak tanıyacak bir kalem desteği mevcut. Yoga C740'ın klavyesi diğer Lenovo modellerinde de olduğu gibi başarılı. Klavyede gayet akıcı ve rahat bir şekilde yazabiliyorsunuz. Yumuşak bir yazma hissiyatı var ve klavye ses çıkarmıyor. Böylelikle özellikle de ofis ortamında çevrenizdeki kişileri rahatsız etmeyecektir. Genellikle Windows dizüstü bilgisayarlarda trackpad yani imleç kontrolcüsü çok iyi çalışmaz. Zaman zaman tekler. O yüzden çok akıcı bir performans alamazsınız ve mouse kullanırsınız. Ancak Lenovo modellerinde böyle bir durum olmadığı gibi Yoga C740'ın da trackpad'i gayet kullanışlı, el hareketlerinizi çok iyi bir şekilde algılıyor ve bilgisayarı kullanırken ekstra fare kullanmaya ihtiyaç duymadan rahatlıkla bilgisayarınızı yönetebiliyorsunuz. Lenovo Yoga C740'ın güç tuşu bilgisayarın sağ tarafında yer alıyor. Hemen onun alt kısmında da bir adet USB tip A yani standart alışılagelmiş USB girişine yer veriliyor. Bununla birlikte bilgisayarın sol tarafında da iki adet USB Type-C girişi mevcut. Bir üzerinden bilgisayarı şarj ediyorsunuz.
Bir de bağlantılar için kullanılıyor. Lenovo Yoga C740'ın üzerinde HDMI girişi yer almıyor. Eğer HDMI'yi kullanmak istiyorsanız ekstra dönüştürücü almanız gerekiyor. Bunu da belirtmiş olalım. Ancak yine de yeni nesil bir bilgisayarda normal USB girişine de yer verilmesi ve normal USB takmak için dönüştürücü takmanıza gerek kalmaması da güzel bir avantaj. Yoga C740'ın parmak izi okuyucusu klavyenin hemen altında, trackpad'in sağında konumlanıyor. Parmak izi okuyucu gayet hızlı çalışıyor. Parmağınızı tek seferde iyi bir şekilde tanıyor. Bu konuda da sorun yaşamayacaksınızdır. Lenovo Yoga C740'ı tablet ya da dizüstü bilgisayar formunda kullanırken gayet iyi bir hassasiyeti var. Bununla birlikte de bilgisayar hafif olduğu için elinizde taşırken tablet modunda bile elinizi artmadan kullanmanıza olanak tanıyor. Diğer bir yandan da normal dizüstü bilgisayar formunda dokunmatik ekranı kullandığınız zaman bilgisayarın ekranı sarsılmıyor. Burada sarsılmaması da yine bilgisayarın kaliteli olduğunu gösteren detaylardan biri. İncelediğimiz Lenovo Yoga C740 modelinde Intel'in 10. nesil Core i7 15510U işlemcisi bulunuyor. Bu işlemci günlük birçok işinizi görecektir. Hatta profesyonel kullanımda da yeterli olacak. Öyle ki bu bilgisayarı ofis kullanımı için alacaksanız yüzlerce megabaytlık Excel dosyalarını rahatlıkla işleyebilir. Kasma donma gibi problemler yaşamazsınız. Bununla birlikte Adobe Photoshop ve Premiere gibi yazılımları, evet çok yüksek boyutlu videoları kurgulayamayabilirsiniz ya da baskı için yapılan özel tasarımları tasarlayamayabilirsiniz. Ama genel olarak Adobe programlarını da bu bilgisayarda rahatlıkla kullanabilir, birçok işinizi halledebilirsiniz. Lenovo Yoga C740'ı kullanacaksanız bir profesyonel olma ihtimaliniz çok yüksek. Bu da özellikle günümüzdeki pandemi koşullarında bol bol online toplantı yapacağınız anlamına geliyor. O yüzden bilgisayarın kamerası da sizin için önemli olsa gerek. Lenovo Yoga C740'ın kamerası gayet iyi bir görüntü kalitesi sunuyor. Burada bir problem yok. Ama özellikle kameraları bantlayan biriyseniz, yani gizliliğinize dikkat etmek için bu kameraları kapamayı tercih ediyorsanız Lenovo Yoga C740'da dahili olarak yer alan kamera gizleme kapağı sayesinde direkt olarak kameranın önünü kapatabiliyorsunuz. Yani buraya ekstra bir şey yapıştırmanıza gerek kalmadan kamerayı gizleyebiliyorsunuz. Gerektiği zaman da hızlıca açabiliyorsunuz. Bilgisayarın hoparlörleri de gayet güçlü. Lenovo burada Dolby Atmos hoparlörleri tercih ediyor ve böylelikle de yüksek ses kalitesi sunan stereo hoparlörlere bilgisayarın üst kısmında yer veriliyor. Hoparlörlerin bilgisayarın altında değil de üst yüzeyinde olması da avantaj, çünkü özellikle Farklı yumuşak zeminlere bilgisayarı koyduğunuzda sesi iyi almaya devam edebilirsiniz. Tabii ki Yoga C740 oyun oynamak için tasarlanmış bir dizüstü bilgisayar değil ama bu bilgisayarda oyun oynayabilir miyim düşüncesi sizde varsa PUBG, Counter-Strike, Global Offensive gibi oyunları düşük ayarlarda oynayabilirsiniz. Ama harici bir ekran kartı olmadığı için bu bilgisayar oyuncuları hedef almıyor. Dizüstü bilgisayar satın alırken en önemli konulardan biri de batarya ömrü. Lenovo Yoga C740'ın bataryası şirketin belirttiğine göre 4 ila 6 saat ortalamasında bir kullanım veriyor. Ancak ben yaptığım denemelerde oldukça aktif kullanımda bilgisayarın pilinin yaklaşık 3,5 saat ile 4 saat gittiğini gördüm. Bilgisayarın aynı zamanda 66 wattlık bir şarj adaptörü var. Bu adaptör bilgisayarı evet hızlı şarj ediyor. Ama şöyle bir eksi var ki Lenovo dizüstü bilgisayarların birçoğunda olduğu gibi fazla yer kaplayan hala iki parçalı bir adaptör var. Yani kutu içerisinden çıkan adaptörün direkt fişe prize takılan kısmında adaptör yer almıyor. Günümüzde birçok marka artık bu adaptörleri prize gömmeyi başarıyor. Lenovo da pek tabii bunu yapabilecek üreticilerden biri ama henüz bunu tercih etmiyor. Bunu da belirtmiş olalım. Yoga C740'ın şu anda Türkiye'de 10.399 TL'lik bir satış etiketi var. Alınır mı diyecek olursanız evet, sunduğu özelliklerle başarılı bir dizüstü bilgisayar. Ve eğer güçlü bir bilgisayar istiyorsanız, özellikle profesyonel işleriniz için kullanacaksanız Yoga C740'ı pek tabii tercih edebilirsiniz. Ama burada ihtiyaçlarınız önemli. Eğer bu kadar güçlü bir bilgisayara ihtiyacınız yoksa, kalem desteği sizin için önemli değilse 10.400 TL bir dizüstü bilgisayar için biraz yüksek bir tutar olabilir. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.